Bir sonsuz rüyaya açılmış gözler, yummayın yummayın kirpiklerini. Yummayın yummayın kirpiklerini. Kim ondan daha çok özler hayatı? Çağırın çağırın sevdiklerini. Çağırın çağırın sevdiklerini. Bilmem ki adını onun kim saklar.
Sen gitmedin mi? Hep burada mıydın?
Şimdiden unutmuş
Evde öyle bekleyemedim.
onu kucaklar. Şimdiden unutmuş onu kucaklar.
Doktorla konuştum. Yoğun bakımdan ne zaman çıkar diye. Onlar da bilmiyor.
Besbelli üşütür kara topraklar.
Durumu çok mu kötü?
Yani öyle demediler.
Soymayın, soymayın
Allah'tan ümit kesilmez. Ama en kötüsüne hazırlıklı olun dediler.
soymayın, soymayın
Olmaz öyle şey. O yaşayacak.
gidiklerini.
Yılmaz yaşayacak.
Orada bir şey oluyor.
Ne oldu Filiz?
Ne olur yardım edin. Çabuk olun. Ölüyor, ne olur yardım edin, koşun. Ne oluyor?
Pardon.
Hemen elektroşok cihazını hazırlayın.
Hemen efendim.
Elektroşoku getirin.
Kalbi durmuş.
Acele edin hadi hadi. Tansiyon düştü.
Dopamin vereceğiz. Hazırlayın.
Peki efendim.
Geri çekilin.
Allah'ım.
Hadi Yılmaz. Hadi. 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 Yılmaz.
Kara bahtım, kem talihim, taşa bassam iz olur, taşa bassam iz olur.
Oğlumuzun adı Yılmaz olacak. Ona hep seni anlatacağım. İkimiz de senin için yaşayacağız. Seni yaşadığım sürece seveceğim. Hep yanımızda olacaksın. Bizi yukarıdan seyret sevgilim.
Buz olur, balta Kesmez.
Filiz.
Vazgeçemezsiniz.
Dur Filiz.
Yaşamak zorunda, bir daha deneyin. Vazgeçemezsiniz.
Hastayı kaybettik.
Hayır, vazgeçemezsiniz.
Filiz.
Bir daha deneyeceksiniz.
Hadi çıkalım. Herkes elinden geleni yaptı. Filiz, ellerinden geleni yaptılar.
Size bir daha deneyin dedim.
Faydası yok.
Devam edin. Bir daha deneyin hadi. Onu bırakamazsınız. Hadi.
Faydası yok.
Devam edin diyorum.
Filiz.
Hadi. Hadi Yılmaz. Hadi sana inanıyorum Yılmaz. Hadi. Hadi.
Döndü.
Sağ ol kızım. Oğlum yeniden doğdu. Sayende canına can geldi. Allah senden razı olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.